Berat. Hadi bir tur at gel gidelim. İyi akşamlar kardeşim. Hadi git bir tur at gel.
Ağzı açık ağzına.
Motor geliyor, dikkat et. Aleyküm selam. Git Berat, biraz daha git, bir tur at gel. Şimdi dön gel Berat. Berat. Gel gel, araba geliyor, gel. Bekle bekle. Gel şimdi.
Ben Çileli doğmuşum diyorum. Selamünaleyküm. Zeki Müren'in şarkısını diyor.
Hop. Geri al geri. Al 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 al. Abi hoş geldiniz.
Abi tırımı beğendin mi?
Çok güzel abi.
Abi.
Efendim abi.
2010 model.
2010 model. İyi, hayırlı olsun abi. Kaç para?
Kornasını göstereyim mi?
Göster abi. Vay be. Havalı korna varmış abi.
Evet abi.
Kaç para aldın?
Abi tırı.
He.
10 milyar abi.
10 milyar. Bedava.
Ne güzel arabam var öyle ya.
<laughs> Aynen.
Ne kadar nereden aldın?
10 milyara almış. Öyle diyor, bedava.
Bedava.
<laughs> Boğaz.
Efendim oduncu. Ne? Tırın kasasına mı yükleyelim odunları? Ne yaptınız lan? Ağacı mı kestiniz? Ne yaptınız? Odun buldunuz lan? Ağacı mı?
Bu araba eskiden 15 milyardı.
Mal mısınız lan? Ağacı niye kestiniz?
Evet.
Mal mısınız?
Zam geldi arabaya.
Gerizekalılar.
Böyle.
Ya tamam geliyorum bekle.
Tamam. Boğaz arkadaşını da al git, tamam. Seni çekeceğim ama.
Çekme ki.
Sen geliyorsun. Boğaz hoş geldin.
Bu sene.
Ya baba dur. Biz gidiyoruz ya.
Tamam, görüşürüz abi.
Gidiyoruz. Odun koyma.
Tamam abi, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Çıkalım geldi ya.
Azra sen ne zaman öleceksin?
Bilmiyorum.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Ölüm tarihini bilen yok.
Başımız sağ olsun.
Geldi kaybolsun abi.
Ben her şeyi biliyorum. Kendi öleceğim tarihi bilmiyorum.
Biliyorsun olur mu? Bilmez olur musun? Sen benim bile ne zaman öleceğimi bilirsin.
Oha ba ne diyorsun?
Evet mesela yarın.
<laughs>
O ne diyorsun ya?
Üfle üfle.
Berat abi. Berat abi.
Efendim.
Çabuk gel, çocuğum hasta, doktora götüreceğiz.
Tamam abi ya.
Hemen gel abi.
Vallahi bak bilen
Oo Berat abi, sen bana doktor mu getirdin?
Yok abi ben geldim.
Boğaz arkadaşın doktor değil mi?
Yok abi.
Değil.
Yok abi o benim arkadaşım.
Doktora benziyor.
Ha tamam. Gel o zaman, gel buraya gel.
Abi iş.
Güzel abi. Hop. Muhammed abi. Git oraya.
Lan ne kadar çalıyorum bekle lan.
<laughs> Abi sen kime kızdın?
Abi kan... Dur lan. Korna çalıyor ya.
Çalabilir abi.
Abi biz yok tamam. Bekle. Çocuğu hastaneye götürelim bu hala korna çalıyor ya.
Allah Allah, hastadır. Kendisi hastadır herhalde, değil mi?
Evet abi. Çocuğu getir araba bindi.
Tamam.
Gel vur.
Çocuğu bağaca koyalım.
Abi sağlar sağlar.
Nasıl?
Abi sağlar.
Ne olur?
Sar sar.
Bağaca sığmaz mı?
Sar abi.
Sığar diyor sığar.
Tamam.
Büyük büyük.
Tamam. O zaman bağaca koyalım, gidin. Tamam.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Kendine iyi bak. Boğaz bay bay. Boğaz. Bay bay.
Bay.
Hadi bay bay.
Git.
<laughs>